Ligde en çok gol yiyen ikinci takım olan Konyaspor ilk yarıda topu Fenerbahçe'ye bıraktı ve kalesini savunmaya çalıştı. Gol şansını Muleka ve Umut Nair'in bireysel yeteneklerine bırakan Çağdaş Atan'ın öğrencileri ikinci yarı Fenerbahçe'nin maça tempo verememesi nedeniyle istatistikleri dengeledi. Karşısında üç pas yapamayan rakibi karşısında Tedesco'nun öğrencileri Talisca ve Asensio'nun bireysel yetenekleriyle skoru aldı. Ancak bu oyun ve tempo bu ligde şampiyonluk için yeterli değil. Takım oyunu oynamaya çalışan ve rakip ceza sahasında ağır hareket eden Fenerbahçe her an ligde ve kupada puan kaybetmeye hazır bekliyor. Karşısında Başakşehir gibi atletik ve hızlı oyuncu olduğunda skor üretemiyor. Brann ve Konyaspor gibi teknik kapasitesi düşük takımlara ise dört golden aşağı atmıyor. Fenerbahçe ligde şampiyonluk yarışı için önce tribünlerde birliği sağlamalı. Bir grup tiyatro seyircisi edası ile maç izleyen tribün beyefendiler yerine futbolcular gibi doksan dakika bu heyecanı yaşayacak taraftara ihtiyaç var. Bu tribünlere Charlotte'u bile transfer etsen üç gün sonra harcamaya hazır bir taraftar topluluğu var. Şampiyonluk yarışındaki rakibin maçında elli bin kişilik statta kırk beş bin kişi maçın her dakikasını yaşıyor ve takımına destek oluyor. Fenerbahçe'de ise kırk bin kişiden on beş bin kişi maçı dakika dakika yaşayıp destek oluyor, diğerleri arada saman alevi gibi bir iki dakika maça ortak oluyor. Ligde ilk yarı haftaya tamamlanıyor. Fenerbahçe tüm kulvarlarda başarı hedefliyorsa oyun kapasitesini yüzde otuz yukarı çekecek doğru transferler yapmalı. Yoksa Mart ayında hedeflerden tek tek uzaklaşır.